Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, protokolün değerli üyeleri, sevgili kursiyerler. iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılı öğrenme şenlikleri kapsamında düzenlemiş olduğumuz yıl sonu sergimize hepiniz hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, halk oyunları gösterisi, protokole çiçek takdimi, kurum müdürümüz Orhan Ayyıldız'ın konuşması, açılış ve kurdele kesimi, standların gezilmesi, kokteyl ve müzik. İstiklal Marşı. Sayın Kaymakamım, değerli konuklar, öncelikle sizleri Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin adına bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sönmeden yurdumun üstünde tütemez olacak o benim milletimin, o benim milletimin ancak çatma kurban olayım. Çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız da helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Halk oyunları gösterimiz için ekibimizi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Protokole çiçeklerini vermek üzere Merkez Müdürümüz Orhan Ay Yıldız'ı davet ediyorum. Ee, konuşmalarını yapmak üzere Zeytinburnu Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz Orhan Ay Yıldız'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Milli Eğitim Müdürüm, İlçe Müftümüz, Milli Eğitim Şube Müdürüm, çok kıymetli okul müdürlerim, değerli hazırım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Eğitim, öğrenme, öğrenme insanın doğumuyla başlayıp yaşam boyu sürecek olan vazgeçilmez bir ihtiyaç ve gerekliliktir. Milli eğitim faaliyetleri içerisinde halk eğitim merkezlerinin büyük bir yeri ve önemi var. yediden yetmişe eğitim ilkesine hareket eden halk eğitim merkezleri iyi insan, iyi vatandaş ve nitelikli insan gücü yetiştirme hedeflenmektedir. Halk eğitim merkezleri artık sadece bir biçki nakış kursları ile anılan yerler olmaktan çıkmıştır. Merkezlerimiz her yaşa, ilgiye ve çağın ihtiyaçlarına uygun eğitimlerin verildiği hayat boyu öğrenme merkezlerine dönüşmüştür. Yine Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında vatandaşlarımız ve eğitim çağındaki öğrencilerimiz istekleri doğrultusunda mesai sonrası, hafta sonu ve yaz tatillerinde kurslara alınmaktadırlar. Örgün eğitim sistemi hiç sistemine hiç girmemiş ya da herhangi bir kademesinde ayrılmış veya halen herhangi bir kademesinde eğitim, öğretim gören tüm vatandaşlarımıza hiçbir yaş sınırı olmaksızın okuma yazma, mesleki teknik ve genel kurslar açılarak bilgi ve beceri kazanma imkanları sağlanmıştır.
Bu merkezlerde halkımızdan gelecek talepler doğrultusunda sanatlarında, sanatlarından giyime, halk oyunlarından aerobiğe, aile eğitiminde hasta kabul işlerine, temel muhasebe bilişiminde teknolojiye, bağlamadan gitara, dil eğitiminden akla gelebilecek bütün alanlarda kurslar açılarak vatandaşlarımıza hizmet sunulmaktadır. Biz de Zeytinburnu Halk Eğitim Merkezi olarak iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılında geçici merkez binamızda, okullarda, hastanelerde, vakıf ve derneklerde, rehabilitasyon merkezlerinde olmak üzere toplam yüz iki ayrı branşta altı yüz seksen kurs açarak sekiz bin iki yüz seksen üçü bayan, üç bin beş yüz seksen yedisi erkek olmak üzere on bir bin sekiz yüz yetmiş kursiyere uluş-, ulaşmış bulunmaktayız. Planlam-, planlamış olduğumuz yaz kursları ile birlikte dönem sonunda kurs sayımızı sekiz yüz ona, kursiyer sayımızı ise on üç binin üzerine çıkarmayı hedeflemekteyiz. Ayrıca Açık Öğretim Okulu'na on altı bin yedi yüz öğrenci kaydı yaptırılarak gençlerimizin üst öğrenim görmeleri sağlanmıştır. Her zaman kurumumuza desteklerini esirgemeyen ve bugünkü sergimizde bize sponsor olan Özel Avrasya Hospital Hastanesi ailesine ve Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Urlu'ya katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Yaptığımız bütün, bütün faaliyetlerde her zaman bizi desteklerini esirgemeyen Sayın Kaymakamımız Ali Taşkın Balaban'a, Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın'a, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ali Yeşilyurt'a, Milli Eğitim Şube Müdürlerimize, idarecilerimize, öğretmen ve usta öğrencilerimize, kursiyerlerimize katkılarından dolayı teşekkür eder, şükranlarımı sunuyorum.
Protokole çiçeklerini vermek üzere Merkez Müdürümüz Orhan Ayyıldız'ı davet ediyorum. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm ve protokolün değerli üyeleri, sizleri protokole çiçeklerini vermek üzere Merkez Müdürümüz Orhan Ayyıldız'ı davet ediyorum.
Ve kurdele kesimi için tüm konukları standlara davet ediyorum.
Bakalım hanımefendilerin eserlerini görelim.
Haydi bismillah.
Kesmiyorum diyor.
Hoş geldiniz.
Evet.
Öğretmenimiz. İyi mi? Sandım hocam.
Tasarımcı
Üç boyutlu. İçeriye geç oradan
Tasarımcı
Biz firmada tasarım adı altında şey yapan. Mine. Mine.
Evet hocam, üç boyutlu kalıp sistemi içerisinde. Üç boyutlu sonra da kumaşa aktarılır.
Daha çok gelinlik
Tabii hocam.
Ha, orada.
Kolay gelsin. Buradaydı değil mi?
Evet hocam.
Sevi. Hoş geldiniz.
Nikah şekeri ve takı efendim ikisi bir arada. Evet.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bunları?
Biz yaptık.
Maşallah iyi ya. Bayağı sanat öğrenmişsiniz. Biraz daha şu eskiden hapishanelerde yapıyordu.
Evet. Hapishane işi zaten.
Şimdi, şimdi efendim şey yani geçen Sultanahmet'te sergimiz var. Epey satış yaptık aslında ekonomiye.